Taşan makina, 5 yıl garantili pamuk şeker makineleri. Evet, yeni 175 adet makinamızın kaportaları. 175 adet makinalarımızın kaportaları. Evet. Yenice asit makinasında yıkandı. Malzemelerimizin devamı orada. 175 adet makinalarımız. Evet. Hayırlı olsun inşallah. Evet. İşlemden geçiyor şu anda. Araba boyar gibi fırın boya. Boyahaneye girecek inşallah bunlar. En pahalı statik boya. Fırın boya. Evet, 175 adet taşan makina, pamuk şeker makinası hayırlı olsun inşallah. Bunlar asitten çıktıktan sonra kurumaya bırakılması için bu şekilde.